Hekimoğlu koyduğu tanıdan bu kadar eminse neden hala yanında kalmanız gerekiyor?
Çünkü Hekimoğlu çok temkinli biri. Ama nefes alışverişin daha iyi. Şimdi bırakalım prednizon biraz işini yapsın. İstersen uyumayı dene. İyi gelebilir. Bilinci kapandı, biz de resüsite ettik. Hematokrit on altıya kadar düştü. Bu arada bacaklarını hala hareket ettiremiyor.
Mümkün değil. İlacın şimdiye çoktan vücudundan atılmış olması gerekiyordu.
Tabii vücudunda ilaç varsa.
Eritropoietin kullanımı her şeyi açıklıyor aslında. Yalan söylemiş, hile yapmış, şimdi de bedelini ödüyor işte.
Yani sen dünyanın adil bir yer olduğunu varsayıyorsun ama ne yazık ki öyle değil. Öyle olsaydı zavallı menajeri kovulmazdı.
Lambert-Eaton sendromu.
Akciğerinde bir şey görmedik.
Paraneoplastik sendrom ise erken dönemde tümörü göremeyebiliriz. H M G yapalım.
Saf eritrosit aplazisini hala açıklama.
Alyuvar sayısı nasıl şimdi?
Kan nakli yaptım. Hematokrit otuza yükseldi.
Kan nakli mi?
Evet. Kan kaybediyordu. Ben de kana ihtiyacı olabileceğini düşündüm.
Boyun M R'ı çekin.
Boyun emiri mi?
Ya da böyle söylediklerimi soru formunda tekrar edin.
Hocam, boynunda bir timoma saptadık.
Evet, timomalar genellikle göğüs kafesinin içinde olur. Nasıl bildiniz boynunda olduğunu?
Zaten hastaneye geldiğinden beri sadece göğüs kafesinin içine bakıyorduk.
E, tamam, işte ben de onu söylüyorum.
İki tip saf eritrosit aplazisi vardır. Akut olanı aniden ortaya çıkar. Kronik olanın ortaya çıkması zaman alır. Hepimiz Önder'inkinin akut olduğunu düşündük çünkü gözümüzün önünde ortaya çıktı. Ama belki aylardır, hatta yıllardır oradaydı.
Mümkün değil. Yarışamazdık ki o zaman. Yani böyle bir anemi sürekli kan...
Kan nakline ihtiyaç duyardı.
Kan naklini kan dopingi olarak alıyordu.
Yani hasta farkında olmadan kendini tedavi etti.
Kronik saf eritrosit aplazisi hastalarının neredeyse yarısında timoma görülür. Timoma görülen hastaların neredeyse yarısındaysa, bunu her zaman yapmak istemiştim.
İyiye gitmiyorum. Ne anlama geliyor bu?
İyileştin. Kalk yürü.
Delirdiniz mi siz?
Deli mi? Seni iyileştiren doktora deli mi diyorsun? Çok ayıp.
Önce bana kanser olduğumu söylediniz. Sonra da menajerimin... Aa. Ne yaptınız bana?
Sevgili doktorum, ne yaptınız bana? Nasıl tedavi ettin beni diyeceksin. Timoma, timus bezinin bir tümörüdür. Aslında korkan tekidir ama mahallenin delikanlarıyla takılır. Saf eritrosit aplazisi ve miyastenia gravis. Miyasteni kas yorgunluğuna, solunum bozukluklarına ve yutkunma zorluğuna yol açar.
Yani böyle aniden ortaya çıkabilir mi?
Saf eritrosit aplazisinin tedavisi kan naklidir. Miyasteniye de hiperbarik tedavi iyi gelir. Yani senin yüksek basınçlı oda. Aa, ya. Biraz daha fazla madalya, biraz daha fazla para kazanayım derken yaptığın dopingler aslında seni tedavi ediyormuş. Buraya geldin, ara verdin. Durum kötüye gitti.
Oo. Menajerim doğru söylüyormuş o zaman ha.
Yani evet, kusura bakma. Sana eritropoietin falan vermemiş. Onun ya da senin yaptığın herhangi bir şeyin hastalığınla bir alakası yok. İstersen ara, geri dönsün.
Yani arayabilirim. Ya da aramayabilirim. Yaptığım bütün sözleşmelerin yüzde onu cebine atıp duruyor. Bu çok iyi bir para çünkü.
Aha. Timusuna ihtiyacın yok. Onu alırsak geri kalanları bir şekilde idare edebiliriz.
Nasıl bir dakika anlamadım. İdare ederiz derken ben tamamen iyileşmedim mi?
Bu sadece tanı amaçlıydı. Sana verdiğim edrofonyum, miyasteninin yol açtığı sorunları beş altı dakikalığına giderir. Bazen daha az. Hemşire hanım,
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.